Canımı almaya mı geldin?
Senin bu içinden konuştuklarını ne yapacağız? Benim hiç duyamadığım o cümlelerini.
Duydum. Duydun ki buradasın.
Haklısın galiba.
Nasıl buldun beni?
Kilise çanı telefonda duyuluyordu. Aslında daha havalı bir cevap verebilirdim. Ama ben sana karşı hep dürüst olmak istiyorum. Her zaman.
O kadar ihtiyacım var ki buna.
Farkındayım. Ben buraya seni iyileştirmeye gelmedim. Benden merhem isteme. Benim kendime ayrım yok.
Merhem değil istediğim. Sana yaralarımı da sar demem. Bir çan sesinin peşine düşüp beni buldun ya. Artık hiçbir şey yakmaz benim canım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.